Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda yetmişli yaşlardaki Yeşilçam oyuncularını bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bahar Erdeniz on yedi Mayıs bin dokuz yüz elli doğumludur, yetmiş iki yaşındadır. Orhan Gencebay dört Ağustos bin dokuz yüz kırk dört doğumludur, yetmiş sekiz yaşındadır. Ajda Pekkan on iki Şubat bin dokuz yüz kırk altı doğumludur, yetmiş altı yaşındadır. Aynur Aydan bin dokuz yüz kırk altı doğumludur, yetmiş altı yaşındadır. Aytekin Akkaya iki Şubat bin dokuz yüz kırk beş doğumludur, yetmiş yedi yaşındadır. Can Gürzap yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz kırk dört doğumludur, yetmiş sekiz yaşındadır. Defne Yalnız dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz doğumludur, yetmiş dört yaşındadır. Deniz Erkanat bin dokuz yüz kırk altı doğumludur, yetmiş altı yaşındadır. Fatma Belgen on yedi Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz doğumludur, yetmiş üç yaşındadır. Ferdi Tayfur on beş Kasım bin dokuz yüz kırk beş doğumludur, yetmiş yedi yaşındadır. Emel Sayın yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk beş doğumludur, yetmiş yedi yaşındadır. Figen Say dört Mayıs bin dokuz yüz kırk altı doğumludur, yetmiş altı yaşındadır. Erdal Özyağcılar dört Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz doğumludur, yetmiş dört yaşındadır.
Serdar Gökhan on beş Mart bin dokuz yüz kırk üç doğumludur. yetmiş dokuz yaşındadır. Gülgün Erdem yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz elli bir doğumludur. yetmiş bir yaşındadır. Halil Ergün sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altı doğumludur. yetmiş altı yaşındadır. Türkan Şoray yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk beş doğumludur. yetmiş yedi yaşındadır. İlyas Salman bin dokuz yüz elli doğumludur. yetmiş iki yaşındadır. Perran Kutman otuz Kasım bin dokuz yüz kırk dokuz doğumludur. yetmiş üç yaşındadır. Levent Çakır bir Mart bin dokuz yüz elli doğumludur. yetmiş iki yaşındadır. Meral Çetinkaya beş Mart bin dokuz yüz kırk beş doğumludur. yetmiş yedi yaşındadır. Şermin Hürmeriç on yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi yılında doğmuştur. yetmiş beş yaşındadır. Nebahat Çehre on beş Mart bin dokuz yüz kırk dört doğumludur. yetmiş sekiz yaşındadır. Mine Sun bin dokuz yüz kırk dört doğumludur. yetmiş sekiz yaşındadır. Nevin Nuray bin dokuz yüz kırk altı doğumludur. yetmiş altı yaşındadır. Piraye Uzun bir Ocak bin dokuz yüz kırk dokuz doğumludur. yetmiş üç yaşındadır.
Rüştü Asyalı bin dokuz yüz kırk yedi doğumludur, yetmiş beş yaşındadır. Semiramis Pekkan otuz Eylül bin dokuz yüz kırk sekiz doğumludur, yetmiş dört yaşındadır. Semra Sar yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk üç doğumludur, yetmiş dokuz yaşındadır. Sevgi Can bin dokuz yüz elli doğumludur, yetmiş iki yaşındadır. Zerrin Arbaş on altı Aralık bin dokuz yüz kırk altı doğumludur, yetmiş altı yaşındadır. Zuhal Aktan bin dokuz yüz elli doğumludur, yetmiş iki yaşındadır. Kadir İnanır on beş Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz doğumludur, yetmiş üç yaşındadır. Şerif Sezer on iki Aralık bin dokuz yüz kırk altı doğumludur, yetmiş altı yaşındadır.